Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Salih'le şu anda balığa geldik. Hiç bilmediğimiz bir yere. Ee, ülkemizde büyük bir felaket oldu. Ee, ülkemizin başı sağ olsun. En geçmiş olsun. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet. Yaralılara acil şifalar versin Allah'ım. Allah'ım hayatını kaybedenleri Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Mekanları cennet olsun. Arkadaşlar biz çok üzüldük. Yani insanların böyle olmasına. Ben doksan dokuz depreminde Türkiye'deydim. Yani sanki evin altından tank geçiyordu. İzmit'teydim. Yani çok büyük bir acıydı yani. Bu acı daha kötü oldu. İnşallah bunda da bir hayır vardır diyelim. Biz elimizden geleni yapmaya çalıştık. Maddi manevi. Devamlı dua ediyoruz. Yani burada yardım topluyorlar. Camiye devamlı gönderiyorlar camide. Yani burada yani biz de çok üzüldük. İnşallah Allah'ın vatanımıza, milletimize sabır versin, güç versin, kuvvet versin. Yani bu zamanda hep beraber olmak zamanıdır yani. Aynen bir zincir gibi kenetlenmesi lazım ülkemizin. Görüyoruz yani hırsızlık yapanları, yani tırdaki malzemeler çalanları. Bunlar hep oldu, her zaman olacak. Bizim zaten bitimiz de itimiz eksik olmaz. Onları ayıklamak lazım. İnşallah onları devletimiz onları ayıklayacak. Yani daha başka bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Yani açıyoruz televizyonu, hep hep aynı şeyler görüyoruz yani çok üzülüyoruz. İnsanların ayağında çorap bile yok ya. Yani hanımla ben çok üzüldüm yani. Çocuklar desen çok acayip olduk ya. İnşallah İnşallah bunun altından kalkacak ülkemiz, milletimiz. Arkadaşlar görüyorsunuz ayı, ayı spreyi, her şeyi taktım üzerime.
İnşallah daha güzel günler olacak. Yani can sıkıntısına bugün Salih'le bugün çok soğuk. Buraya geldik. Hani biraz dedik, biraz nefes alalım dedik. Yani var ya arkadaşlar, siz orada biz burada yani. Arkadaşlar beni kaç tane müşterim müşterim aradı. Yani yani beyazı da siyahı da yani İtalyanı da hepsi aradı bana. Yani dua ediyoruz diyorlar. Hepsi bana soruyorlar. Akraban var mı? Hani akrabamın olmasına gerek yok yani. Biz zaten hepimiz bir kardeşiz. Yani bizim bizim kardeşliğimiz ta Müslümanlıktan geliyor. Yani hepimiz kardeşiz. Yani adamlar da biliyor zaten. Yani dua ediyoruz diyorlar. Yani arkadaşlar bu olay çok büyük. İnşallah altından kalkacağız.
Arkadaşlar şu anda dağa yukarı çıkıyoruz. Acayip bir dik bir dağ. Yani daha böyle bir böyle bir yere hiç gelmedim Amerika'da. O kadar kötü yolu var ki yani böyle var ya, el freniyle aşağı iniyoruz. Yani ayak freni, el freni ikisi bir arada. Şuraya bakın ya, dimdik ya, şuraya bakın. Arkadaşlar acayip bir yer. Var ya, aşağısı gözükmüyor ya. Yani insan bir gitse o kadar aşağı burada. Biraz önce indik buradan aşağı. Yani var ya artık bizim Karadeniz'deki dağlar gibi aynen. Yukarıdan aşağı gittim araba artık. Burada yine demir memir yapmışlar yolun kıyısına. Yine ağaçlara vurursun ama görüyorsunuz. Şu anda New Jersey'nin ta tepesindeyim arkadaşlar. Yani ta tepesindeyiz yani. Şu anda olduğumuz bölge e, avda yapıyorlar burada silahla. Burada çekmişler arabaları. Yani bir dereye geldik. Bir dereye hiç gelmemiştik. Şimdi de aşağı iniyoruz. Bakın yani ne biçim yani. Yani insana, insanın kulakları böyle basınç yapıyor, acayipleşiyor yani. Arkadaşlar görüyorsunuz. Başka bir yere geldim. Öbür dereden çıktık Salih'le. Başka bir yere geldik. Buraya da ilk defa geliyorum. Yani arkadaşlar hayat insanın nerede nerede saatinin vaktinin dolacağını kimse bilemiyor. Yani o kadar o kadar değişik bir şey yani insan insanoğlu bir anda bir anda yok olup gidiyor. Çok acı bir şey. Arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz burayı. Bugün bu sahte kullanıyorum. Ama solucanım da var yani. Solucanı da getirdim. Burada da bu sene havalar şey gidiyor, sıcak gidiyor. Yani bir tuhaf bir hava var yani burada da. Ulan çalı. Atar atmaz çalıyı yakaladık arkadaş ya. Sanki burada beni beklermiş. Arkadaşlar Salih arabada otur <laughs> oturuyor. Salih araba tuttu galiba. Bir öte bir beri giderken Salih araba araba şey yaptı galiba, o dağlara yukarı indik çıktık. Zikzaklı yollarda. Salih hiç öyle olmuyordu. Salih biraz sarktı galiba. Arkadaşlar bu derelere Mart ayının sonuna doğru var ya, kamyonla balık dökecekler. Kamyonlarla böyle. Yani o kadar çok balık dökecekler ki. Şu anda biz öylesine geldik. Salih'le beraber. Can sıkıntısı işte. Sıkıldık yani. Bu deprem bizi de çok şey yaptı. Yani insanın yani üzülmemesi işten değil yani insan. İnsanoğlu. İnsanoğlu yani. Evde bir kedisine bile alışıyor. Yani kedisine bile üzülüyor yani. İnsan insana üzülmez mi ya? Ne olursa olsun yani. Yani ister hangi dine mensup olursa olsun. Yani insan insana üzülür. Yani insan olan tabii. İnsan olmayan için de şey demeye gerek yok yani.
Evet arkadaşlar. Bir tane kırmızı benekli yakaladım arkadaşlar. Çok büyük sahteyle. Vah, görüyorsunuz arkadaşlar. Kırmızı benekliyi atar atmaz yakaladım arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzelmiş. Gerçekten yani bu kışın kışın yakaladık yani bunu. Şu anda ama bu derenin kendi balığı. Çünkü kırmızı benekleri çok güzel. on dört inch ee, otuz altı otuz altı santim arkadaşlar. <clears throat> Görüyorsunuz. Arkadaşlar çok güzel. Çok güzel bir balık. Kamerayı yerine takayım arkadaşlar. Bu hep beni pis etti. Arkadaşlar of be. Maşallah maşallah. Ah, subhanallah. Diyelim. Allah'ım. Verdi yine rızkımızı. Arkadaşlar görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel büyük bir balık. Harika bir şey ya. Güzellik bunda, güzellik bunda. Arkadaşlar. Güzellik bunda. Görüyorsunuz. Arkadaşlar keç, keçilere bakın karşıda arkadaşlar. Bakın zıplıyorlar. Arkadaşlar buraya atar atmaz peşinden geldi. Böyle durdu, hareket ettirdim. Güm yakaladık. Nasip demek ki.
Nasip öyle oluyor. Nasip varsa gelir. Yoksa artık ne atarsan at. Yani altın da atsan yoksa gelmez. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Benim eski mekana geldim. Başka yerlerde hiç balık yok. Bizim eski mekanlara bakıyoruz. Bir tane yakaladık. Bakalım. Daha vuran olacak mı? İnşallah yakalarız. Artık yakalayamazsak da nasip değildir. Ne yapalım, değil mi? Ha, işte. Aldık ama sahte atıyorum. Arkadaşlar. Sahteye belki vurur diyoruz. Biraz öncekini sahteyle yakaladım. Üzerinde solucan da var. Solucan biraz hava ımıdı mıydı? Imıyınca çok güzel çalışıyor. Ama buralarda buralar çok soğuk. Neyse gidelim şelaleye. Evet arkadaşlar. Sahteyi attık. Burada varsa büyük kesin vurur buna. Attığım da kırmızı beneklinin sahtesi. Yani orijinali yani.
Bu Rapala. Arkadaşlar, arkadaşlar bakın. Hiç kar yağmadan buz oldu bakın. Düşünebiliyor musunuz? You guys see it? Look at this water is water is natural water. Come to ground and the ice. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Dağın başında şu anda buz her taraf. Ama kar mar yok yani. Kar hiç yağmadı zaten. Ben hiç kar görmedim bu zamana kadar. Hiç kar yağmadı. Sadece arkadaşlar sadece döner videosu yaparken o videoda var. Böyle kar atıyordu. Yani hiç kar yağmadı bu sene buraya. O yüzden ice spray'ini yanımdan ayırmıyorum. Çünkü ayılar kış uykusuna yatmadı. Buraları da toslamayalım. Bunlara. You guys see it? Ice. This is water. You know, ground water. Arkadaşlar yerden yerdeki su şey yapmış. Donmuş ya. Yerden kaynayan su. Yağmurda biriken su. Yani derenin kıyıları hep buz. Bugün zaten üç dört tane dere gezdim. Yani en sonunda buraya geldik. Arkadaşlar altın renkli balık yakaladım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kamerayı açmayı unuttum ya. Salih getirdi bana şu yemi. Arabadan çocuk. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şuna bak ya. Şuna bakın ya. Arkadaşlar.
Ey yavrum ey be. Ey yavrum ey be. Nasip nasip. Arkadaşlar görüyorsunuz. İşte bu. İşte bu. Geçen de yakalayamadım. Bugün yakalamak nasip oldu arkadaşlar ya. Şunlar güzelliğe bakın ya. Şunlar güzelliğe bakın. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ya zor çektim ya. Şu bakın kancanın nereye takışmış. You guys see it? You guys see it? Arkadaşlar acayip sevindim ya. Gerçekten var ya. Gerçekten çok güzel bir balık ya. Şuna bakın arkadaşlar. Şuna bakın ya. Şuna bakın arkadaşlar. Nasıl? Çok güzel değil mi? Ey yavrum. Yakaladım en sonunda ya. En sonunda yakaladım. Salih şaşırdı şimdi. Arkadaşlar. Kırıyor, kırıyor ortalığı. Ulan hep çamura gittim be. Kızım. Kızım ne yapıyorsun ya? Korkutma beni. Korkutma beni. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, evet. Arkadaşlar dün bu yemi aldım. Görüyorsunuz bu yemi. Arkadaşlar bu yemle yakaladım. O çamur gibi yemin lastiği bu. Ama bu lastik yani. Arkadaşlar pembe pembe alabalığın şeyi bir numaralı yemi yani, böyle böyle sahte yemde pembe kullanırsanız çok güzel. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar balığımızı çıkartıyoruz. Yeah. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? İşte gerçekten yani uğraştığıma değdi ama değdi yani. Gideyim bunu Salih'e göstereyim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Vallahi var ya heyecandan heyecandan arkadaşlar kamerayı açmayı unutmuşum ya. Vallahi de yani var ya Arkadaş balığa Salih arabaya gitti. Git dedim. Şu yemi al gel dedim. Üzerimdeydi bugün. Akşama kadar gezdirdim. Buraya dereye geldik. Buraya geldik, bıraktım. Olacak ya. Aşağıya doğru gittim. Yok. Baktım bu balık yine burada. Spinner attım, yok. Sahte attım. Her türlü sahte attım, yok. Salih sonra arabadan buraya gelmişti. Aşağıya gideceğim baba dedi. Aşağı gitme dedim. Aşağıda balık yok dedim. Git dedim, şu yemleri al gel dedim. Bana dedim. Arkadaş getirdi. Çocuk var ya. Vallahi var ya. Arkadaş atar atmaz güm. Yani acayip güzel oldu. Evet arkadaşlar, Salih bir tane yakalamış. Brown mu? Oh.
Fire meal.
Oh, okey. Oh, bayağı yutmuş lan. Okey. Arkadaşlar. Acayip dişleri var. Üçüncü balığımız. Üçü de büyük ama. Güzel, güzel. Bakayım az getir, az kameraya göster. Abiler görsün. Arkadaşlar görüyorsunuz. Kırmızı benekli. Bayağı güzel. Böyle uzun yine, long yine tut, sıkı tut. Görüyorsunuz arkadaşlar. İyi oğlum. Hadi. Hayırlı. Evet arkadaşlar. Salih balığı ölçüyor. It's twenty-two inch. Spending. Yeah, twenty-two.
twenty, twenty-one.
twenty-one.
Yeah, twenty-one inches.
Okay. Belki çevir.
fifty-three centimeters.
Oh, arkadaşlar. elli üç santim. Sarı balık. Bunlar da kaçtı Salih? Bunlar da otuz altı mıydı? Abone abone bakalım. Ee, this is fourteen inch.
fourteen. thirty-five.
thirty-five, thirty-six.
thirty-six.
thirty-six inch small one, uh, uh, thirty-six centimeter small one, fourteen inch.
fifteen.
Siz neredesin, kafası kopmuş. fourteen inch. Okay, bu kaçtı? fifty-three.
Mm-hmm.
fifty-three kaç, kaç şey?
twenty-one inches.
twenty-one inches. Arkadaşlar elli üç santim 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 santim. Bunlar da otuz altı santim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bugünkü balıklar çok büyük. Görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Hadi tekrar tekrardan başınız sağ olsun. Geçmiş olsun. İnşallah bu badireyi ülkemiz atlatır. Ha, Salih. Salih'le biz geldik bugün. İnşallah bir dahaki videoda görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Guys, see you guys another video. Don't forget to subscribe and like. Thank you for the watching.